Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Ben Esra öğretmen. Bugün sizlerle beraber artık materyal etkinliğimizden sevimli ayıcık yapacağız. Gerekli malzemelerimiz boş CD'miz, pastel boyamız, piridimiz, asetat kalemimiz ve ayı kafamız için kartondan kestiğimiz ayı kafamız, ayı kollarımız ve ayı ayaklarımız, gözlerimiz, kulaklarımızın iç kısımları, ağzımız ve ayaklarımız için daire şeklinde kestiğimiz ayaklarımızın iç kısımları. Öncelikle ayımızın gözlerini yapıştırmaya başlıyorum. Gözlerimizi yapıştırdıktan sonra kulağımızın iç kısımlarını yapıştırmaya başlıyorum. Ve ağzımızı yapıştırmaya başlıyorum. Asetat kalemimizle çizgilerini belirliyorum. Pastel boyamızla burnunu çiziyorum. Daha sonra CD'mizin üst kısmına piridimizi sürüyorum. Ve ayıcığımızın kafasını yapıştırıyorum. Ardından ayı kollarımıza piridimizi yapıştırıyorum. Ve CD'mizin üst kısmına yapıştırmaya başlıyorum. Aynı işlemi diğer kolumuz için de uyguluyorum. Ve ayaklarımızın iç kısımlarını yapıştırmaya başlıyorum. Önceden kestiğimiz dairelerle yapıştırıyorum. Ayaklarımızı yapıştırdıktan sonra arka kısımlarına yapıştırıcı sürüyorum. Ve CD'mizin alt kısmına sürüyorum. Ve sevimli ayıcığımız tamamlandı. Hoşça kalın. Görüşmek